Arkadaşlar şimdi size bir civatanın kırılmasının neye mal olduğunu göstereceğim. Ee, araçlarınızın zincirini değiştirirken e, buna dikkat edin. bir üç Multijet araçlar için söylüyorum özellikle. Yani e, çok fazla loklat sürerlerse veyahut da zincir değişimi esnasında alt krank kasnağın civatasını e, değiştirmezseniz zincir değiştikten kısa bir süre sonra e, kırılma riskiyle karşılaşabilirsiniz. Kırılınca da hiç iyi şeyler olmuyor. E, şöyle ben size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Aracın krank kasnak civatası kırılmış. Krank kasnak civatası burada. O da krankın içinde kalmış. Şimdi tornacıya biz onu çıkarttırmaya çalışacağız. İnşallah çıkar. O birinci sorun. İkincisi, bakın itici horoz takımlarını komple kırmış. Bununla kalmayıp şöyle bakın eksentriğin yarısı yok. Eksantrik kırmış. Genelde kırıyor veyahut da eğiyor. Eksantrikler değişecek. Külbüratör kapağı değişecek. Zincir seti değişecek. Bakın kırılan eksantrik burada. Evet. Bakın aracın tam motorun yarısı sökülüyor bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi değişen parçaları göstereceğim size. Bakın külbüratör kapağı, üst takım contası, eksantrikleri, zincir seti, V kayışı, devir daimi, motor yağı, antifrizi temizleyicisi var. Siboplar burada. Sibopları Yeksan marka göndermişler ama Yeksan markayı tavsiye etmiyorum. Güneş marka taktıracağım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bu parçalar değişecek. Araç ondan sonra tekrar toplanacak. Yaklaşık olarak bir on ile on bin ile on beş bin arası masraf tutuyor. Dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bundan dolayı zincir değişimleri önemli. Zinciri değiştiren usta e, alt krank kasnağının civatasını da değiştirmesi gerekiyor. Değiştirmezse yaklaşık bir on beş bin lira civarında masraf tutuyor, bilginiz olsun. E, görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.